Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu şekildeki motiflerin ortasına e, ya da farklı yerlere yapabileceğiniz bir e, şey göstereceğim. Rokoko tohum yapılışını göstereceğim arkadaşlar. Burada var. Bunun ortasında da var. Şimdi bunlardan e, siz değişik çiçeklerin ortasında da kullanabilirsiniz. Bunun yapılışını göstereceğim. Polyester iplikle yapacağım. E, modelimde polyester iplikle çalışmıştım. Şimdi bu modelimin ortasına rokoko tohum çalışacağım arkadaşlar. Onu göstereceğim sizlere. İğnem normal iğnem. İğne oyası yaptığım iğnem. Alıyorum. İpimi de çok uzun geçirmiyorum. Ortadan geçirerek oyamın işimin ters tarafındayım. Bu şekilde alıyorum. Sararak iki kere düğüm atıyorum. Yani ipimi sabitliyorum buraya. Daha sonra işimin düz tarafına dönüyorum. Tam ortadan iğnemi çıkartıyorum. Daha sonra burada altı tane gözüm vardı zaten. Bir tanesinden batırıyorum. Tam karşıdan da çıkartıyorum. Ve şu şekilde işimi tutarak ortalıktaki dağınıklıkları da alarak herhangi bir şey takılmasın. İğnemi ittiriyorum. Çıkma noktasına kadar takılmasın diye. Sonra mühim olan şu kısmını elimde tutmam gerekiyor. Şu kısmını özellikle bırakmayın. iki, üç, dört, beş, altı. Elimle biraz topluyorum aşağıya. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Şimdi otuz beş tane yaptım. Bakın şurada tutmaya devam ediyorum elimle ve hafifçe kaydırıyorum. Ama şurayı bırakmayın. Avucumun içindeki kısma dikkat edin. Şu kısmı bırakmayın elinizden. Yavaş yavaş, acele etmeyin. Acele edince genelde bozuluyor. <laughs> Yani çok aceleye gelen bir şey değil. Şimdi bunu geçirdim. Hala tutuyorum iğnemi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş. Yani yetmiş tane sarmış oldum. Şimdi şuradan şu ipimi kontrol ediyorum. Rahat gelmesi lazım. Evet, şimdi bakın şu şekilde tutuyorum. Bakın elimin arasında. Evet, şurada sardığım kısım ve yavaşça çekmeye başlıyorum. Buradan hafif salıyorum yine. Şurasını çok açtırmadan. İğneden çıkarttım. Şimdi yavaş yavaş çekiyorum. Şu ikinci ipim. Çekmeye devam ediyorum elimde. Bakın. Hiç kıpırdatmadan çekiyorum. Ve çekiyorum. Bakın kendisi zaten şeklini almaya başladı. Birazcık daha sıkıştırıyorum. Elimle tutarak hem düzeltiyorum hem çekiştirmeye devam ediyorum. Şimdi şeklini alacak zaten o kendiliğinden burulmaya başlıyor. Hafif döndürüyorum elimle. Evet arkadaşlar, döndürerek hafif hafif döndürerek sarıyorum şu şekilde. Gene açıldı. Çünkü açılmaya müsait dikmediğim sürece açılacak bu. İlk önce şeklimi ayarlıyorum. Evet, bu şekilde şeklimi verdikten sonra bakın şeklim oluştuktan sonra şimdi denk geldiği yere batarak iğnemi aşağı indiriyorum. Üstten de elimle tutuyorum sıkıca. Dediğim gibi açılmaya müsait daha. Sonra tam ortadan çıkıyorum. Tam dibinden hemen olduğu yerden aşağı iniyorum. Çok da sıktırmadan dikiyorum arkadaşlar. Çok sıktırırsam bölüntülü oluyor. Tekrar yandan yine ortadan çıkıyorum. Hafif yana doğru geliyorum. Dibinden aşağı iniyorum.
Tekrar dip ortadan çıkıp hemen dibinden aşağı iniyorum. Bu şekilde birkaç yerinden dikiyorum. Ondan sonra aşağı inip tekrar düğüm atıyorum. Bir tane daha düğüm atıyorum. Sıktıktan sonra kesiyorum. İplerimi temizliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu şekilde rokokodan ortasına tohum yapmış oldum. Dediğim gibi burada da var. Şurada da yapmıştım bir tane daha. Evet, ilk zamanlar belki zor olabiliyor arkadaşlar ama yaptıkça eliniz alışıyor buna. E, yaptıkça daha güzel oluyor. Yeter ki acele etmeyin. E, biraz yavaş çalışın bunu. Evet arkadaşlar, bu şekilde sizlere ortasının yapılışını da anlatmış oldum. Şimdi daha sonra bunun eklemelerini yapacağız. Burada iki tanesini eklemiştim. Altıgen ya da kare şeklinde eklemelerini anlatacağım ya da havlu kenarı için modeli uygulamayı anlatacağım. Model uygulamasını inşallah daha sonraki videoda göstereceğim. Biraz böyle arkası yarın gibi oldu ama e, bu şekilde daha uygun olacak gibi geldi. Siz de umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar. İyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğeni atabilirsiniz. Yorum kısmına istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bunun yerine isterseniz zor geliyorsa boncuk dikebilirsiniz. O şekilde bir alternatifiniz de var.